Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta neydi adam? Unuttum. Şey işte, hayatta kalacağız. Ama benim yaratıcı mod değil. Hayatta kalma modunda oynayacağız. Önce bir oyuna basalım. Yeni oluştura basalım. Yeni dünya oluştur. İlk hayatta kalma. Bakalım. Evet, hayatta kalma seçtik. Girdik. Hain Osimhen Icardi gidiyor Osimhen, Osimhen Maria bırakmaz hiç Osimhen. Tamam mı? Bakın arkadaşlar, çift zıplıyorum. Gene olmuyor. Hayır, kalkmıyor. Ben niye burada doğdun abi ya? Burası kötü beni ya. Şurada böyle. Ama bu Minecraft'ın da hayatta kalması çok değişik abi. Baksana yemek yemelere. Çok değişik yemek yemeler. Şimdi bakalım. Bize bitti. 6 tane oldu. 7 tane. 8.'yi de kırıp 9'a gitmiyor. Evden aldım. Ne gidiyoruz? Ev yapacak yer bulacağız. Da nasıl bulacağız? Bir bakar mısın? Doğduğumuz yere bir bak ya. Böyle bir yer olmaz. Karın dibinden doğdunuz ya. Aha, ama neyse. Hayatta kalacağız dedik, kalmakla mecburuz yani, mecburum. Yani geri başka dünya yapamam. Çünkü dünyaları karıştıracağımı biliyorum. Ah, ooo, canım gitti. İbo ne yapıyorsun ya? İbo bu hayatta kalma İbo. Canın gitmeyecek burada. Canının gitmemesi lazım. Lan git git git. Oğlum hayatta kalma böyle bir şey mi vardı? İbo koş. Hızlı hızlını açtım. Oğlum Minecraft'ta böyle bir şey mi vardı? Bak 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 bak. Arkaya bak arkaya. Oha lan. Daha da beni görecek gelecek de.
Karsız bir yere getir bizi ya. Karsız hiçbir yer yok. Ev yapacağım hiçbir yer yok. Aa, köy var. Köy var ama burası karlı. Köyde elmas falan bulabilirim. Bak o büyük varsa var ya. O büyük bir tane adını unuttuğum bir şey var. O gelirse var ya ben bittim. Kılıcım yok, kılıcım çünkü. Aha. Al şundan birazcık, al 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 al. Demir var lan, demirden kılıç falan yaparız. Al al al. İbo al. Alak şunları da. Şey de alak, ayakkabı da alak. O yemek de alak, yemek. Bir yedi tanesini bırak. Şu ekmek falan, yemek falan da alak. Yani gerekeceğini biliyorum yemeğin. Gerekecek. İlla gerekecek. Yani yemek yiyeceğiz illa. Karnım çok acıkmış. Hadi biraz yemek yiyeyim. Şimdi biraz daha yemek yiyeyim. Kırıyor lan. Yani yemek yeterli. Şöyle bir şeye gidelim. Envanterimize gidelim. Şöyle bir gidelim. Şöyle kendimize bakalım. Botumuzu giyelim. Daha ben bunların üstünü falan da bulmaya çalışacağım. Bütün yerlere gireceğim. İşte elmas bulana kadar gireceğim. Yani bu evde de elmas olur belki. Yani elmas olsun yeter yani. Kılıç buldum. Kılıç buldum. Allah'ım. Allah'ım çok teşekkürler. Allah'ım çok altın var. Bir sürü şey buldum. Neydi? İsmini unuttum. Bir sürü şu neydi? Demir demir. Demir buldum. Dur bir dakika. Şuraya bir git. Dur, kaskı da giy. Pantolonu da giy. Ama tek üst kaldı ya. Çok zor ya. Biraz yiyelim. Birazcık daha yesen oğlum. Yani artık ekmek vardır diye düşündüm de. Yok lan, çık çık. Aha, burayı aramıştık değil mi? Evet, girmiştik gibi. Oo, buna bak, akıllı çıktı bu. Evinin kapılarını bir sürü yapmış. Akıllı seni akıllı. Akıllı varmış demek ki. Ama ben ona eve girerim. Yani girmeyeceğim diye bir şey yok. 1000 tane kapı olsa yarına kadar bile açarım. Girerim yani. 1000 tane olsun gerekirse. Hadi ya. Minecraft oynuyoruz.
Minecraft oynuyoruz ama hayatta kalma. Hayatta kalmada part 1. Böyle hayatta kalmada bu part 1 mesela. O şeyi bıraktım artık. Büyük bir ev yapmıştım. Hatırlarsanız. Şimdi önümüze koyamıyorum. Koyabilseydim koyardım. Üst kat da yapmış. Aha, burada sandık var. Hatırlarsanız bir tane ev yapmıştım. Arazi gibi çok büyüktü. Havuz falan yapmıştım. Artık o bitti. O seri bitti artık. O seriyi artık bir daha çekmeyeceğim. Yani kılıç alayım elime. Bir yemek falan aldım. O bak. Aha, o neydi lan? Vey, hıza bak. Çok hızlı gidiyor. Başka ev yok mu kanka? Şş, kanka söyle. Başka bir şey var mı? Ev var mı başka? He? Söyle lan. Ama güzel. Yukarıda ev vardı gibime geldi ama varmış lan. Var gibime geldi dedim, varmış. Nasıl çıkacağız? Çıkamadığımız yok. Kırarak mı çıkacağız? Ha. Çık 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 çık. Heh. Çok zor ya. Çok zor ya. Burada kalan 5 tanesini de altımıza koyarak çıkacağız. Çık. Çık. Heh. 2 tane son kaldı. Onları da harcamayacağım zaten. Şunları toplayacağım. Şöyle. Şuradan çıkacağım. Direktmen. Hoppa. Hop. Direkt çıkmaya çalışıyorum. Hop. Heh. Buraya geldik şimdi. Şuna gidelim. Şimdi şöyle gidelim blok harcamadan. Şöyle çıkalım, çıkalım, çıkalım. Şöyle gidelim. Ve geldik. Hı. Ama burada nasıl çıkacak diyecektim. Çıktık. Çık. Çık. Geldik. Bu ne işe yarıyor yani? Allah Allah. İlk aşağı kata bakalım. İki katlı yapıyorlar ha. Kapı var. Kapıları açık bırakacağım. Sonrasında gelip gece olunca yapacağım. Yemeğim de zaten var. O zümrüt buldum. Ekmek alalım, ekmek lazım.
Çok zor ya. Çok zor. Çok zor, çok zor, çok zor. Çok zor. Çok zor, çok zor. Kendime ev yapmama da gerek yok zaten. Direktmen burada köylerin evi var. Onlarda da yatabilirim. Çekil, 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 çekil. Çekil. Altın benim. Altın diyorum. Elmas bulmam lazım. Çekil abi haram, çekil. Çekil abi haram, çekil. Üste çıkalım. En fazla üstte oluyor. Zümrüt bulduk. İki tane daha zümrüt bulduk. Üç zümrütümüz oldu. Dur, ekmekleri alalım. Lazım olacak ekmekler. O ekmeği aldık mı biz? Almamışız. Bunu da aldık. Şimdi aşağı inelim. Heh, burası bulduk. Tam burada sandık var mı? Kimse alt kata sandık koymuyor lan. Girelim. Bu kadar. Ama sanki bunun üst katı yok. Patates var mı bizde? Ha, patates toplayayım. Tabela lazım değil ama. Tabela lazım değil ya. Ağaç da değil. Ağaç da lazım değil. Gece oldu mu lan? Şimdi bir gidelim şuraya. Kapısını açık bıraktığımız yere. Yatmaya bir çalışak. Ha, gece olmuş bile. Çok kolay ya. Çok kolay bir gündü. Bundan var. Ha. Oğlum dışarıda kavuş kavuş ediliyor lan. Oğlum. Nerede lan bu zombi, gel lan. Zombiyle savaşacağım ben. İlla savaş açacağım yanına. Aa, öldürmüş birisi var. Zombi kalmamış ki. Ölmüş ya. Tek bir kişi gelmiş. Cesur bir kişi gelmiş. Oğlum sana ha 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 yapayım durayım ha. Yeter lan. Ne yapıyorsun orada? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor lan? Oğlum. Ne oluyor?
Köylü nerede? Aa, örümcek. Gelme lan, gelme lan, gelme lan. Vururum lan, vururum lan. Aa, çok can kaybettim. Gelme, gelme. Of, öleceğim, öleceğim. Çekil lan önümde. Sizin yüzünüzden öleceğim ya. Çok canım gitti. Ya abi, savaşmayacağım ben hiç kimseyle. Çok fazla canım gitti. Çok canım gitti. Gidelim şuraya. Canımız hala yarım dolmuyor canımız. Dolsa şuraya bir tane Ender Portal yaptım. Yapacağım da. Ender'lerden daha çok lazım. Çakmak lazım bize ya. Çakmak nasıl yapacağım? Şundan biraz yapalım. Bu zaten bitti. Aha. Kutup ayısını öldürürsem ne olur? Gelsene kutup ayısı, seni seveyim. Gel, seni seveceğim. Bir şey yapacağım. Acaba vurursam saldırır mı? Gel saldır lan. Erkeksen gel vur lan. Git lan. Balık verdi. O iyidir, balık iyidir. Balık ya balık. Balık çok iyidir, çok iyi. Yiyelim bari balık. Nah, gene canımız çıktı bak. Mesela can durmuyor mesela sana ya. Dur, üstüne biraz daha yiyeceğim. Yedim mi ya? Yiyemem yani ben. Hı. Canım gitti ya, o yüzden çok fazlaca şeye acıkıyorum. Heh, canım doldu, artık olmaz bence. Ha, şuna şuna. Ben buradan aşağı dalsam yani dalsam. Direktman boncuklar çıkıyor. Hayır hayır hayır, çık çık çık. Yukarı çık yukarı. Bunun içinde kaybolurum. Kutup ayılarını öldürmemiz lazım. Şu alttaki yeşil doluyor. Alttaki yeşil çok iyi. Lazım bana alttaki yeşil. Gel buraya lan.
Aşağı gel. Gel hadi. Gel hadi patates var bak gel gel. Gelmez bu. Biz bu köyden ayrılmayalım bence. Bu köyden ayrılmayalım. Ayrılırsam biterim. 32 tane verecekti. Tamam. Ev yapayım bence ben. Ha, biraz daha odun kıracağım. Bir sürü odun var. Ah, çok güzel şu an. Hiç ölmedim. Canım yavaş yavaş gitti. Çok güzel valla. Hiç ölmedim. İnşallah da hiç ölmem. Devam edebilirim. Bu seri en az 6 seri sürebilir. 6 seri ya da 8 seri sürebilir. Bilmiyorum. Yani part part yapabilirim. De. Ben edit yapmayı bilmiyorum. Ya bilseydim yani kendi editlerimi yapardım. Ama yapmayı bilmediğim için TikTok'tan yapıyorum. Ne bileyim işte TikTok'tan işte video yükle basıyorum ondan. Hani yapamayacağım. Bazılarında kendim gittim gerçek gösteriyorum. Bazılarında gerçek yani kendim sahaya gittiğim gerçek. Onu ben çektim. O gerçek de. Diğerlerinin bazıları da gerçek. Elim oraya çıkmıyor mu? Biraz daha şuradan toplayalım. Bir de 64 tane elmas buluyormuşum. Oha çok güzel olmaz mı? 64 elmas. Full elmas yani. Çekil ya. Of. Daha çok işim var. Ne oldu köylü, ne oldu? Nereye gidiyorsunuz? Mağara adamlar. Mağara adamın yanına mı gidiyorsunuz?
Konuşma abisi. Sen ne konuşuyorsun lan sen? Bir de daha açıyorlar. 64 tane geliyor. 32 tane verdi. Ha. 64 oradaymış. Oha lan, çok güzel. Ben bunlarla nereye yapabilirim? Ev yapmam için bir yer bulmam lazım. Eğer yapamazsam da bu yolu takip etmem lazım. Bu yolu takip edelim. Olmaz. Bunun içinden mi geçeceğiz? Neyse, geçelim. O ses ne lan? Atlamam gerekti buradan. Buradan atlamam gerekti. O ne? Oradan yukarısı gözüküyor da. Nasıl çıkacağım ben yukarı buradan? Aa, inşallah ölmem ya. Ölürsem de aynı yerde doğayım. Ya nasıl çıkacağım şimdi ben buradan ya? Aa, şöyle. Buralardan çıkayım bari. Beni yemesinler de. Şu an biraz sadece şey çıkabilir. İsmini unuttum. Örümcek çıkabilir. Ama örümcek çıkabilir dedim. Zombi sesleri geliyor. Bismillahirrahmanirrahim. Örümcek gelme, beni görme. Ben burada yokum, tamam mı? Neredesin lan? Ne oluyor oğlum? Sesler geliyor. Bunu yüklesem mi acaba? Yükleyeyim ya abi. Biliyorsun. Bakarım gerçekse çekebilirim. Öyle tek bloktan yapabiliyorsa çekerim. Oğlum git ya, ses çıkar. Tövbe estağfirullah tövbe. Çık.
Git lan. Euzubillahimineşşeytanirracim. Rahmanirrahim. Gidin. Agalar bak gidin. Benim sizle bir işim yok. Gidin. Agalar gidin. Agalar gidin. Gidin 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 gidin. Git. Konuşmayın. Geliyor. Yavaştan geliyor. Ben hemencik bir tane şundan yapayım. Koy koy koy. Şundan kılıç alanına git. Abicim ben bundan almak istemiyorum. Başka bir şey var bana. Ya git git git. Çok zor olacak. Of, çok zor olacak. Çık. Çıksan oğlum. Hı. Sen gelemiyor musun? Gel bakayım gel. Gelsen ne yarar, gel gel. Ne haber lan kıllik? Kıllik gel gel. Gel la. Gel gel. Ben buradayım. Aa, ne oluyor? Git lan. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor oğlum? Ben atlayacağım, bana başka bir yerde doğursun. Bana başka bir yerde doğursun. Onun burada doğduğuma pişman. Ah. Ya bana pusu kurmuşlar. Lan ben neredeyim? Uf, Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim. Sana şükürler olsun ya Rabbim. Gece olmuş. Sana şükürler olsun ya Rabbim. Sana şükürler olsun. Oh be, kurtulduk ha. İyi kurtulduk. Güzel kurtulduk. Ama çok kasıyor.
Samsung'lar hiç kasmıyor. Kasıyor. Hem de kasıyor. Keşke her yerdeki şeyi toplamasaydım. Daha bir şey yapardım. Keşke oradan da gitmeseydim. Git. Arabamı.